Dinozorlar şehrimize mi saldırıyor? Peki şehri savunan kimler var?
Kara adam.
Kara adam mı?
Evet,
Bakabilir miyim kara adama? O hem araba hem bir kahraman.
hı hı. Bir de robotu kahraman robot ama kırılmıyor robot.
Tamam. Burada bir köpek balığı. Burada bir motor. Burada bir arabalı asker daha. Burada bir araba daha. Burada bir arabalı asker daha. Bu neydi? Bu hangi? Bunun adı neydi ya?
Ekskavatör.
Bir ekskavatör. Bir itfaiye aracı. Bir gizli ajan aracı.
Hayır, yarış arabası.
Yarış arabası.
Hı hı.
Hot Wheels arabaları. Ve aşçı Şirin. Onlara yemek yapacak bir aşçıya ihtiyacımız vardı.
Evet.
Peki onlara akıl verecek bir Şirin babaya ihtiyacımız vardı. Bir de kamyon. Şirin baba sesleniyor. Hey bakın çocuklar. <clears throat> Dinozorlar şehrimize saldırmaya gelmiş. Şimdi birlikte savunma vakti. Ama olamaz. Kara adamı göremiyorum. Kara adam yukarıda Şirin baba. Ben de gördüm Şirin baba. Kara adam ne yapıyor? Şarkı mı söylüyor ya dinozorlara?
Hayır.
Ne yapıyor?
Hayır.
Düdük mü çalıyor? Onları o şekilde mi yenecek?
Öğrenmiyor da.
Ne yapıyor?
Döverek geliyor.
Dövmüyordur ya belki.
Döverek geliyor. Ben çizgi filmi izledim, kanallarında. Döverek geliyor.
Şimdi hepinizi yiyeceğiz.
Bunu izlemem ben dinozorlar.
Biz de senin engel olmana izin vermeyiz. Sen benimle savaşırken diğer arkadaşlarım şehre indi bile. Karşıya mı geçsem, böyle oynayamıyoruz.
Hepimizi artık suya atalım.
Bir dakika.
Orası oyunun ustası.
Su mu?
Hı hı.
Sakın suya düşmesinler, dikkat et.
Suya bıraktı. Dinozorları suya bıraktı. Sıra sende köpek balığı, zaten sen suda yaşarsın.
Köpek balığı mı yiyecek onları?
Evet.
Hey, kamyonumuz suya düştü. Bize kim yardım edecek?
Ben yardım ederim şimdi.
Biz de sana pasta yaptık teşekkür için.
Tamam. Kamyon kurtarırım. Bizim arabamızın adı Usta araba.
Kamyonu kurtardım.
Hey, teşekkür ederiz.
Ve gizli bir yere koydum. Dinozorlar yine gelirse beni arayın.
Evet. Seni mi arayalım?
Hı hı.
Tamam. Şimdilik yoklar galiba. Biz burada oyun oynayalım.
Ben onu suya attım bile. Annem bitti, bitti.
Şimdi burada bir dinozor yumurtası gördüm. Ben buna sihir mi yapsam acaba? Küçük şirinlerim ve arabalarım ve benim yaşadığım şehir bu durumdan etkilenmeden bir şeyler yapmalıyım. İzin ver Şirin Baba, biz de sana sihir malzemelerini toplayalım. Hey, olabilir Hot Wheels arabalar. Aa, ama sizi ormanda koruması için yanınıza kara adamı mı çağırsanız? Kara adam, kara adam. Biz ormana gidiyoruz.
Hı. Eğer hapis araları korumamı mı istiyorsun?
Orman. Evet.
Tamam, korurum.
Orman burası olsun. Bu yan koltuğumuz da orman olsun şurası.
Tamam.
La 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 la. Şirinler gibi gidiyorlar değil mi? La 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 la. Bizden ne istemişti Şirin Baba ya? Ben hepsini unuttum. Hatırlayan var mı?
Ben hatırlıyorum.
Ne istemiş?
Eğer iksir aletlerini istiyordu.
İksir aletlerini. Evet. Peki ne lazımdı iksir için? Bir
Yaban mersini suyu bir de şişi.
Hı.
Onları Gargamel'den almalıyız.
Gargamel'den mi?
Hı hı.
Ya ben Mersin'in suyu mu?
Evet.
Başka?
Ya en başka bir şey lazım değil.
Belki bir bağ maydanoz.
Evet.
Bir tane mantar.
Evet. O da lazım.
Bir avuç şirin çileği.
Evet.
Hadi hep birlikte şirinleyelim o zaman.
Siz burada kalın. Ben gideyim.
Ama
Gargamel'in burnunu çiğnerim ben.
Gargamel'le işimiz yok. Bence bunlar ormanda vardır. Sence yok mudur?
Yok. Sadece Gargamel'den var. Gargamel hepsini topladı.
Öyle mi? Peki Gargamel nerede yaşıyor?
Köyde. Ama yakın değil. Uzak köyde.
Yakın. Peki hangisi Gargamel?
Şu.
Tamam.
Tak tak tak.
Dövmeden belki isteseydin verirdi.
Ama Gargamel hiçbir şey izin vermez.
Vermez mi? Alabildin mi malzemeleri?
Alabilir miyim? Hayır. Gördün mü?
Eyvah, ne yapacaksın?
Be.
Getirdin mi malzemeleri?
Malzemeleri getirecek.
O zaman biz de ormandan köye geri dönelim. Belki dinozorlar falan yine saldırırsa biz de onları koruruz.
İşte eşyaları getirdim.
Merhaba Şirin Baba. Hepsini Kara Adam halletti. Teşekkür ederiz Kara Adam. Da teşekkürler Kara Adam.
Rica ederim.
Hey, ama geç kaldık şirinlerim. Şuradaki küçük dinozoru ver. Bundan yumurta, bundan çıksın dinozor.
Hangisi?
En küçüğü ver işte. Şuradaki Spinosaurus var ya, onu ver.
Bu kadar mı? Hangisi?
Sırtında yelkeni olan var ya.
Gel. Bunu veriyorum.
Evet, gel.
Ama bu sığmaz ki.
Sığdığı kadar yer koy bakalım.
Zaten büyük o.
Geç kaldık şirinlerim. Bakın bir Spinosaurus doğdu. Peki ya bize saldırırsa? Kara adam da diğer dinozorlara bakmaya gitmişti. Olsun, biz çok kalabalığız. Ona gücümüz yeter. Git buradan Spinosaurus. Seni köyümüzde istemiyoruz. Evet, istemiyoruz.
Anne ama yani yeni demişler. Dinozor gelmiş, sonunda hemen kaladan gelmiş.
Ne yapsak şirinler? Kara adama mı seslensek? Ancak o bunu götürebilir. O zaman hep birlikte seslenelim. Kara adam! Kara adam!
Geliyorum.
Geliyor musun? Bak, bir tane dinozor doğdu burada. Onu alıp götürür müsün diğerlerinin yanına?
Alır mı? Tabii. Götürdüm.
Teşekkürler kara adam. İyi ki varsın.
Görüşürüz.